Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. Bu dersimizde de 12. testimizin çözümlerini yapacağız. Konumuz kesirlerle işlemler. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlıyoruz. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt aşağıdaki gibi bir dikdörtgen ve iki eş kare şeklinde 3 parçaya ayrılıyor. Kare şeklindeki parçaların çevresinin uzunluğu 9 santimetredir. Dikdörtgen parçanın uzun kenar uzunluğu kare şeklindeki parçaların bir kenar uzunluğundan büyük bir doğal sayıdır. Buna göre dikdörtgen şeklindeki parçanın bir yüzünün alanı en az kaç santimetre karedir demiş. Evet, bir karenin çevresi çocuklar bir kenarına A dersek 4 tane A'dır. Bu A'ların toplamı çevresini verir. 4A'dır. O da 9 santimetreymiş. Yani biz 9'u 4'e böldüğümüzde 9 bölü 4 olarak bir kenarını yazabiliriz. 9 bölü 4 santimetreymiş bu karelerin bir kenarı. Evet. Ne demiş? Dikdörtgen parçanın uzun kenar uzunluğu kare şeklindeki parçaların bir kenar uzunluğundan büyük bir doğal sayıdır. Peki 9 bölü 4'ten büyük olan doğal sayılar nelerdir? 9 bölü 4'ü bileşik kesirden tam sayılı kesire çevirirsek 9'u 4'e böldüğümüzde 2 kere 4 8, 1 kalır. 2 tam 1 bölü 4 olarak yazılır. 2 tam 1 bölü 4'ten büyük olan doğal sayılar 3, 4, 5 bu şekilde gider. Bize alanının en az olmasını söylediği için biz burada dikdörtgenimizin uzun kenarını 3 santimetre almalıyız. Alanının küçük çıkması için. Bu dikdörtgenin alanını sormuş. Kısa kenarımız 9 bölü 4. Uzun kenarımız da 3 santimetre olduğuna göre alanımız 9 bölü 4 ile 3'ün çarpımıdır. Bu da ne olur? 9 kere 3 27, 4 kere 1 4'tür. 27 bölü 4 olur. Cevabımız da B seçeneğidir. İkinci sorumuz, 5 arkadaş bir lokantaya gitmiş ve aralarından biri ödenecek toplam miktarın 5'te 2'sini ödemiştir. Kalan miktarı ise 4 arkadaş aralarında eşit olarak paylaşmışlardır. Buna göre eşit ödeme yapanlardan biri toplam miktarın kaçta kaçını ödemiştir? Evet, 2 bölü 5'ini ödemiş arkadaşlardan biri. Bu hesabın tamamı 5 bölü 5'tir. 2 bölü 5'i ödendiyse 3 bölü 5'i kalmıştır. 3 bölü 5'i kaldı hesabın. Diğer arkadaşlar ödeyecekler. Kaça bölecekler? 4'e bölecekler. 3 bölü 5'i de 4'e bölersek ne yaparız? 3 bölü 4'ü, 3 bölü 5'i pardon, şurada 3 bölü 5. 3 bölü 5'i aynen yaz. 4'ü ters çevir 1 bölü 4 olarak çarp. Çarptığımızda 3 kere 1 3, 5 kere 4 20. 20'de 3'ünü de her biri ödeyecektir. Cevabımız C seçeneği olur.
Üçüncü sorumuz, bir okul kermesinde 5. sınıflar hacmi 3 bölü 5 litre olan eş bardaklarla 160 bardak limonata satmıştır. 6. sınıflar ise hacmi 6'da 5 litre olan eş bardaklarla 72 bardak meyve suyu satmıştır. Buna göre bu sınıflar toplam kaç litrelik içecek satmıştır? Çocuklar 5. sınıflar 3 bölü 5 litrelik bardaklarla 160 tane satmış, çarpacağız. 160 ile 3 bölü 5 litreyi çarpacağız. 160'ın paydası 1'dir. 5'i 5'e böl 1, 160'ı 5'e böl 32 olur. 3 ile de 32'yi çarparsak 96 bölü 1, yani 96 litre satmışlar. 6. sınıflar ise 5 bölü 6 litre olan bardaklardan 72 tane satmışlar. Yine 72'nin paydası 1. Sadeleştirme yaparsak 6'yı 6'ya böl 1. 72'yi 6'ya böl 12. 5'te de 12'yi çarparsak 60 bölü 1, 60 litre satmışlar. Toplamda ise 6 0 daha 6, 9 6 daha 15. 156 litre satmış olurlar. Cevabımız B seçeneği olur. Dördüncü sorumuz, aşağıda özdeş 7 bardak verilmiştir. Bu bardaklardan birincisinin tamamı süt ile diğerlerinin gösterilen kısımları kahve ile doludur. İçinde kahve olan bardaklar süt ile doldurulmak isteniyor. Buna göre bardaktaki süt ile en fazla kaç bardak tam doldurulabilir demiş. Yani sütü bu kahvelerin boş kalan kısımlarına dolduracağız. Şimdi kahvelere baktığımızda içindeki kahve miktarları kesir olarak verilmiş. Bunların paydalarını bir eşitleyelim. 17 bölü 18, hepsi de 18'de eşitlenir. Evet, 1 bölü 2'yi 9 ile genişletelim. Ne olur? 9 bölü 18'i kahve ile dolu. 8 bölü 9'u 2 ile genişletelim. 16 bölü 18'i kahve ile dolu. 13 bölü 18 zaten paydamız 18. 4 bölü 9'u 2 ile genişletelim. 8 bölü 9'u 8 bölü 18'i kahve ile dolu. 2 bölü 9'u da 2 ile genişletelim. 4 bölü 18'i kahve ile dolu. Şimdi bakın bunlar dolu kısımları. Biz boş kısımlarıyla ilgileneceğiz. Çocuklar 17 bölü 18'i doluysa kahve ile, bakın şu işaretlediğim bardağın 1 bölü 18'i boştur. Boş olan kısımları şuraya yazalım. Boş. Yukarıya yazıyorum boş kısımlarını. İkinci kahve bardağında 9 bölü 18'i doluysa 9 bölü 18'i boştur.
Üçüncü bardakta 18'de 16'sı dolu. Demek ki 2 bölü 18'i boş. 18'de 2'si boş. Dördüncü kahve bardağında 18'de 13'ü dolu. Demek ki 18'de 5'i boş. Beşinci kahve bardağında 18'de 8'i dolu. Demek ki 18'de 10'u boş. 18'de 4'ü doluysa son bardağın 18'de 14'ü boş demektir. Şimdi biz paydalarımız 18 olduğuna göre ilk bardak, birinci bardaktaki süte de 18'de 18'i doludur diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Yani tamamı dolu birinci bardağın süt ile. Şimdi 18 parçanın, bakın 18 parçaya bölmüş bu bardakları. Süt 18'de 18 dolu. Bu 18'de 18'in kaç tane bardak dolduracağını nasıl buluruz? Bakın bir tanesi buraya gider. 9'u da buraya gider 10. 10 parça. 2 de burada 12. 5 de burada 17. Bakın 4 tane kahve bardağını doldurduğunda 18'de 17'sini kullanmış olur. Geriye 18'de 1'i kalır. O da bu 2, 4, 5. bardağımıza, şu işaretlediğim bardağı doldurmaya yetmez. Demek ki 4 tane tam bardak doldurabilir. Cevabımız da B seçeneği olur. Beşinci sorumuz, bir aracın yakıt göstergesinde 0 ile 1 bölü 2 arası 6 eş, 1 bölü 2 ile 1 arası 4 eş bölmeye ayrılmıştır. Bu aracın yakıt göstergesi şekil 1'deki gibi iken 34 litre yakıt alınca şekil 2'deki gibi olmuştur. Buna göre deponun tam dolması için kaç litre daha yakıt gerekmektedir demiş. Şimdi birinci göstergemize bakalım. Burası 6 parçaya bölünmüş, yarısı. Diğer tarafı da 4 parçaya bölünmüş. Çocuklar, diğer tarafı da 6 parçaya bölünebilir. Yani 6 parça yarısındaysa diğer yarısında da 6 parça var demektir. Bu ne demektir? 12 parça. 12 parçada kaç parçası dolu? 2 parçası. Yani birinci göstergemiz 12'de ikisinin dolu olduğunu gösteriyor. Bunu göstergeden bu şekilde bulabiliriz. Ya da birinci göstergede yarısının bakın 2 bölü 6'sı dolu. 6 eş parçaya bölündüğü için 1 bölü 2'nin 2 bölü 6'sı nasıl bulunur? Çarpılarak bulunur. Bunlar sadeleştirilir. 6'da 1'inin dolu olduğu bulunur. Ya da 12'de ikisinin. Bu şekilde Buraya yazalım. 6'da 1'i dolu. Sonra ikinci göstergemize gelelim. Bunun üzerine benzin eklemiş, yakıt eklemiş. Şimdi sağ tarafta 1, 2, 3, 4 birimi ayırmış. Sol tarafta da 4 birimi ayırabilirdi. 4'e 4, yarısı 4, yarısı 4 parçaya ayrıldığında ne olacaktır? 8 parça olacaktır. 8 parçadan kaçı dolu? 4 buradan 5, 6, 7'si dolu olacaktır. 8'de 7'si dolu olacaktır. O zaman ne oldu? 6'da 1'i doluydu. Sonra üstüne 34 litre daha ekleyince 8'de 7'si dolu oldu. Aradaki fark kaçta kaç onu bulalım. 7 bölü 8'den 1 bölü 6'yı çıkardığımızda paydalarını eşitleyelim. Bunu 3 ile genişleteceğiz. Bunu 4 ile genişleteceğiz. Ne olur? 21 bölü 24 eksi 4 bölü 24 eşittir 17 bölü 24 olur. Bakın bizim birinci göstergedeki durumdan ikinci göstergedeki duruma gelene kadar eklediğimiz benzin deponun 24'te 17'si. Şimdi sorumuz ne oldu? 24'te 17'si 34 litre ise diyeceğiz. Tamamı kaç litredir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Ya da bakın 8'de 7'si dolu en son durumda. Demek ki 8'de 1'i boş. Ne kadar ekleyeceğimizi buradan da bulabiliriz. Biz önce ne yapalım? Deponun tamamını bir bulalım. 34'ü 17'ye böleceğiz. 2. 2'yi de 24 ile çarpacağız. 48. Demek ki depomuzun tamamı 48 litre yakıt alıyormuş. 48'in 8'de 1'ini de bulmak için 48'i 8'de 1 ile çarpacağız. Paydası 1'dir. Sadeleştirme yaparsak 6. 6 kere 1'den 6 çıkar. 6 litre daha eklersek depo tam dolar. Cevabımız da A seçeneği olur. 6. sorumuz Hasan gideceği yolun 3'te 2'sinin 15'te 3'ünü gitmiş ve birinci molasını vermiştir. Hasan birinci moladan sonra 44 kilometre daha yol gittiğinde yolun yarısına ulaşmış olup ikinci molasını vermiştir. Hasan ikinci molasından sonra kaç kilometre daha yol giderse yolun 5'te 1'i kalmış olur. Evet. Şimdi bir tane yol çizelim burada. Şu şekilde bir yol olsun. Hasan önce ne yapmış? 3'te 2'sinin 15'te 3'ünü gitmiş. 3'te 2'nin 15'te 3'ü çarpılarak bulunur. 3'ler sadeleşir. 2 bölü 15 olur. Yani Hasan buradan böyle önce 15'te 2'sini gitmiş. 3'te 2'sinin 3 bölü 15'ini gitmiş. Birinci molayı vermiş.
Sonra biraz daha gitmiş çocuklar ve yolun yarısına gelmiş. Burası 1 bölü 2. Acaba Hasan 44 kilometre giderek yolun kaçta kaçını gitmiş? Bunu bulmak için ne yapacağız? Yarısından ilk gittiğini çıkaracağız. 1 bölü 2'den 2 bölü 15'i çıkardığımızda bunu 15 ile bunu da 2 ile genişletelim. Paydaları eşitleyelim. 15 bölü 30 eksi 4 bölü 30 eşittir 11 bölü 30. İşte 30'da 11'ini daha gidince yarısına gelmiş olmuş. Yani 30'da 11'i 44 kilometrelik bir yolmuş. Sorumuz ne oldu? 30'da 11'i 44 kilometre ise tamamı kaç kilometredir? Önce bir yolun tamamını bulalım. 44'ü 11'e böleceğiz. 4 çıkar. 4'ü de 30 ile çarpacağız. 120 çıkar. Demek ki yolumuzun tamamı 120 kilometreymiş. Şurası 120 kilometre. Neyse bunu çizmeyelim. Peki ne soruyor bize? İkinci molasından sonra kaç kilometre daha yol giderse yolun 5'te 1'i kalmış olur. Çocuklar 120'nin 5'te 1'i nedir? 1 bölü 5 ile çarpımıdır. O da 5 ile 120'yi sadeleştirirsek 24 olur. 24 kilometre. Yani 24 kilometresinin kalmasını istiyoruz. 5'te 1'in kalmasını istiyoruz. Peki kaç kilometre gitmelidir ikinci moladan sonra? Yolun tamamı 120 kilometre ise diğer yarısı da 60 kilometredir. 60'tan 24 kalması için burada 60 eksi 24 6, 3. 36 kilometre daha gitmelidir. Cevabımız da B seçeneği olur. Yedinci sorumuz, aşağıda yeterli sayıda bulunan birbirine eş kare şeklindeki mavi ve sarı tahtaların bir kenar uzunluğu 10 desimetredir. Mavi tahta 6 eş, sarı tahta 8 eş parçaya ayrılarak çıtalar elde ediliyor imiş. Bu çıtalar sırasıyla bir mavi ve bir sarı çıta ve aralarında 5 bölü 2 desimetre boşluk olacak şekilde aşağıdaki gibi yan yana dizilerek bir çit oluşturuluyor. Bu çit için toplam 25 adet çıta kullanıldığına göre A ile B noktaları arasındaki uzaklık kaç desimetredir demiş. Evet, şimdi öncelikle ne yapacağız? Bunlar 10 desimetrelik kenarlara sahip kareler. O zaman şöyle soruyu biraz yukarıya çıkaralım. Çocuklar, mavinin bir tanesi ne olur? Bakın burası bir kenarı 10 desimetre ise kaça bölünmüş? 2, 4, 6'ya bölünmüş. 10 bölü 6 desimetre olur. Sarı da 8'e mi bölünmüş? 2, 4, 6, 8'e bölünmüş. 10 desimetre bir kenarı 10 bölü 8 desimetre olur. Bir tanesinin Kısa kenarı. Şimdi gelelim şu yapılan işleme. Çıtalar kullanılmış. Peki kaç tane çıta kullanılmış? Bakın. Bir sarı, bir mavi, bir mavi, bir sarı, bir mavi, bir sarı kullanılsaydı çocuklar hep çift olacaktı ve 24 olacaktı. Başta mavi, sonda mavi kullanıldığı için 25 tane çıtanın içerisinde 13 tane mavi, şuraya yazalım, 13 mavi kullanılmıştır, 12 sarı kullanılmıştır. Çünkü maviyle başlamış, maviyle bitirmiş. Bir tane mavinin uzunluğu 10 bölü 6 desimetre. Sarının uzunluğu da 10 bölü 8 desimetre. A'dan B'ye kadar olan uzaklığı bulacağız şimdi. 25 tane çıtanın arasında da 24 tane boşluk vardır. Bakın 24 tane de iki çıta arasındaki boşluk var. Şimdi bunların ne yapacağız? Toplamını bulacağız A ile B'yi bulmak için. 13 tane mavi 13 çarpı 10 bölü 6'dır. Artı 12 tane sarı kullanıldı. 12 çarpı 10 bölü 8'dir. Artı 24 tane de boşluk var. 24 çarpı bir boşluk 5 bölü 2 olduğu için 5 bölü 2'dir. Bunların önce çarpmasını sonra toplamasını yapacağız. 13 çarpı 10 bölü 6 çocuklar burada. 13 ile 10'u çarp 130 bölü 6 artı 8 ile 12'yi sadeleştirelim. 4'e bölelim 2. 12'yi 4'e bölelim. Ne çıkar? 3 çıkar. Sonra 10'u 2'ye bölelim 5. 2'yi 2'ye bölelim 1 çıkar. 3 kere 5 15. Burası 15. Artı 2 ile 24'ü sadeleştirelim. 12 bölü 1. 5 ile 12'yi çarparsak ne olur? 60 olur. Eşittir. Şimdi sorumuz ne oldu? 15 artı 60 artı 130 bölü 6 oldu. 130 bölü 6'yı tam sayılı kesire çevirelim. 6'ya bölelim. 2 kere var. 12, 1 kaldı. 10, 1 kere var. 6, 4 kaldı. Bakın 130 bölü 6 ne olur? 21 tam 4 bölü 6 olur. Artı 15 artı 60. Şimdi tam kısımları toplayalım. 60 tam. 15 tam da burada 75 tam. 21 tam da burada 96 tam. 96 tam 4 bölü 6 olur. 4 bölü 6'yı sadeleştirebiliriz 2 ile. 96 tam 4'ü 2'ye böl 2, 6'yı 2'ye böl 3. 96 tam 2 bölü 3 desimetredir. Cevabımız da D seçeneği olur.
8. sorumuz eşit kütleli iki çuval nohuttan birinin tamamını Beyza her biri 3 bölü 8 kilogram nohut alabilen torbalara, diğerinin tamamını ise İrem her biri 5'te 1 kilogram nohut alabilen torbalara doldurmuştur. Beyza 40 adet torba kullandığına göre İrem kaç adet torba kullanmıştır? Evet çocuklar, Beyza her biri 8'de 3 kilogram olan poşetlere 40 poşet dolduruyor. Yani 40 ile çarpacağız. Bir çuvalın kaç kilogram aldığını bulmuş olacağız. Bunun paydası 1'dir. 8'i 8'e böl 1, 40'ı 8'e böl 5. 3 çarpı 5 15 kilogram. Bakın bir çuval 15 kilogram alıyormuş. Peki İrem ne yapacak? İrem de bu 15 kilogramlık çuvalı 1 bölü 5 kilogramlık poşetlere dolduracak. Biz 15'i ne yapacağız? Böleceğiz 1 bölü 5'e. 3'er kilogramlık poşetlere doldursaydı ne yapardık? 15'i 3'e böl 5 poşet derdik. 1 bölü 5 kilogramlık nohut alabilen torbalara doldurduysa 15 kilogramlık torbayı 1 bölü 5, 1 bölü 5 poşetleyeceğiz, torbalara dolduracağız. Yani böleceğiz. 15'i aynen yaz. 1 bölü 5'i ters çevir 5 bölü 1 olarak çarp. Bunların çarpımı da 15 çarpı 5'ten 75 kilogram, pardon 75 tane torba kullanmış olur diyeceğiz. Cevabımız da C seçeneği olur. 9. sorumuz Banu fındık, leblebi ve bademlerden oluşan 8 kilogram kuru yemiş hazırlayacaktır. Bunun için 3 tam 3 bölü 4 kilogram fındık. Fındığın kütlesinin 3'te 2'si kadar olan leblebi kullanıyor. Buna göre Banu kaç kilogram badem kullanır? Evet, fındığı biliyoruz. Fındığın kütlesinin 3'te 2'sini de leblebi kullanıyormuş. O zaman biz ne yapacağız? 3 tam fındığın kütlesinin 2 bölü 3'ünü bulacağız. Yani çarpacağız. 3 bölü 4 ile 2 bölü 3'ü çarparsak fındığın kütlesinin 3'te 2'sini bulmuş oluruz. Çarpma işleminde tam sayılı kesirler bileşik kesire çevrilir. 3 kere 4 12, 3 daha 15. 15 bölü 4 çarpı 2 bölü 3 eşittir. 2 ile 4'ü sadeleştirelim, 1 bölü 2. 3'ü 3'e böl 1, 15'i de 3'e böl 5. 5 kere 1 5. 2 kere 1 2. 5 bölü 2 kilogram. Nedir bu? Leblebi kullanmış. Peki. Şimdi çocuklar, fındığın, leblebinin ve bademin toplamı 7 kilogram olacakmış. Fındığı biliyoruz. 3 tam 3 bölü 4 kilogram. Leblebiyi biliyoruz. 5 bölü 2 kilogram ama bademi bilmiyoruz. Toplam 7 kilogram. Biz toplama işleminde verilmeyeni bulmak için ne yaparız? Verilen toplananları toplar, toplamdan çıkarırız. O zaman 3 tam 3 bölü 4 ile 5 bölü 2'yi toplayalım ve 7'den çıkaralım. Paydasını bunun 2 ile genişleteceğiz. Tabii 3 tam 3 bölü 4 artı 10 bölü 4 olacak. O da eşittir 3 tam 13 bölü 4 olacak. İşte bu 3 tam 13 bölü 4 kilogram ne demek? Leblebi ile fındığın toplamı demek. 7 kilogramdan çıkarıp bademi bulalım. 7 kilogramdan çıkarırken ne yapalım? Bileşik kesire çevirelim bunu çocuklar. 3 kere 4 12, 13 daha 25 bölü 4. 7 eksi 25 bölü 4 diyeceğiz. Bir tam sayıdan bir kesir çıkarılırken o tam sayı ile payda çarpılır. 7 kere 4 28'dir. 28'den pay çıkarılır, 25 çıkarılır, paya yazılır. 3 bölü 4'tür. Badem 3 bölü 4 kilogrammış. Cevabımız da C seçeneği olur. 10. sorumuz, uzunluğu 12 cm olan bir telin 5'te 1'i kesilerek atılıyor. Daha sonra kalan parça ucuca birleştirilerek aşağıdaki gibi bir kare elde ediliyor. Buna göre elde edilen karenin bir kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Önce 12 santimetrenin 5'te 1'ini bulalım ve 12 santimetreden çıkaralım. 12'nin 5'te 1'i 1 bölü 5 ile 12'nin çarpımıyla bulunur. O da 12 bölü 5'tir. 12'den çıkaralım bunu. 12 bölü 5'ini 12 bölü 5 santimetreyi çıkaralım. Çıkarırken yine doğal sayıdan doğal sayıyla payda çarpılır. 12 çarpı 5 24, pardon 60. 60'tan da 12'yi çıkarırsak 48 paya yazılır. Paydamız da 5'tir. 48 bölü 5 santimetrelik tel kalır. Bunu da kare oluşturmak için ne yapacak? 4 eşit kenar oluşturmak için 4'e bölecek. 48 bölü 5'i bölersek 4'e, 48 bölü 5'i aynen yaz. 4'ü ters çevir 1 bölü 4 olarak çarp. Çarptığımızda 48'de 4'ü sadeleştirelim. 4'ü 4'e böl 1, 48'i 4'e böl 12. 12 ile 1'i çarp 12, 5 ile 1'i çarp 5. 12 bölü 5 santimetre olur. Bir kenarının uzunluğu bu karenin. Cevabımız da C seçeneğidir. 11. sorumuz 160 sayısının 1 bölü 2'sinin 4 bölü 5'i kaçtır demiş. Çocuklar her sayının 1 bölü 2'si yani kesir kadarı o sayıyla çarpılarak bulunur. 160'ı 1 bölü 2 ile çarparsak 1 bölü 2'sini buluruz. Bunu bulduktan sonra da çıkan sayıyı da 4 bölü 5 ile çarpacağız ki onun da 4 bölü 5'ini bulalım. Direkt burada çarpalım biz. Yani ayrı ayrı bulmayalım. 1 bölü 2'sinin 4 bölü 5'i 1 bölü 2 ile çarpılıp sonra bir de 4 bölü 5 ile çarpılarak bulunur 160'ın.
Burada 160 çarpı, bakın burayı çarpabiliriz. Çarpma işleminde değişme özelliği vardı. 1 kere 4, 4 birleşme özelliği daha doğrusu. 1 kere 4, 4, 2 kere 5, 10. 160'ın paydası 1, 10'u 10'a böl 1, 160'ı 10'a böl 16. 16 ile de 4'ü çarparsak 64 olur. 160'ın 1 bölü 2'sinin 4 bölü 5'i 64'müş. Cevabımız da B seçeneğidir. Evet, bu sorularımızın çözümlerini de bitirdik. Elimizden geldiği kadar hiç kimsenin yani hiç anlamayanların da anlayacağı şekilde ayrıntılı anlatmaya çalıştık. Anlamadığınız yerleri tekrar dinler, mantığını kavramaya çalışırsanız konuyu daha iyi pekiştirmiş olursunuz çocuklar. İlerleyen günlerde diğer testlerimizin çözümlerini de kanalımızda yayınlamaya devam edeceğiz. Abone olarak takip edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Kanalımızda 6. sınıflarla ilgili ders kitabı çözümleri, beceri temelli testler kitabımızın çözümleri, çalışma soruları kitabımızın çözümleri de var. Onları da inceleyip onlardan da yararlanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.